Sevgili seyirciler, agroekonomiye artık son bölümümüzde devam ediyoruz. Bu bölümde yine çok değerli bir konuğum var. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Hüseyin Atar canlı yayınımızda. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Pervin Hanım, kolaylıklar diliyorum. İyi yayınlar.
Evet, tam da Y K S sonuçları açıklandı. Öğrenciler tercihlerini yapıyor. Biz de tarımın e, tarım eğitiminin önemini anlatalım dedik tabii ki. Bunun için de e, hocam e, siz çok önemli bilgiler vereceksiniz eminim ki. E, katıldığınız için teşekkür ediyorum öncelikle.
Evet.
Ve şuradan başlayalım isterseniz. Tarım eğitimi Türkiye'de nasıl, ne zaman başladı?
Yani şöyle söyleyeyim, tarımın önemi vurgulamak gerekiyor aslında. Tarım insan yaşamı için vazgeçilmez ve her geçen günde bunun değeri daha da ortaya çıkıyor biliyorsunuz. Pandemide bunu yaşadık. Bölgede ya da dünyadaki olumsuzluklar, savaşlar tarımın önemini bir kez kaç, birkaç kez daha ortaya çıkardı. Ziraat mühendisliği de bu faaliyetlerin hem insan ve çevre sağlığına uygun hem de sürdürülebilir gerçekleştirilmesi için e, kilit noktadaki bir meslek grubu. Tarım eğitimi e, Tanzimat dönemine dayanıyor ülkemizde tarımın başlaması. E, bin sekiz yüz kırk altı yılında e, Ayamama Çiftliği'nde ilk defa e, tarım eğitimi başlıyor. Daha sonra belli bir süre devam ediyor. bin dokuz yüzlü yıllara geldiğimizde e, Tarım Meslek Lisesi e, şeklinde kuruluyor. E, bin dokuz yüz otuz üçte ilk defa Atatürk'ün talimatıyla Yüksek Ziraat Enstitüsü olarak e, bizim şu anda içinde bulunduğumuz Ziraat Fakültesi eğitimine başlamış oluyor. O dönemde tabii e, Yüksek Ziraat Enstitüsü e, kanunla kuruluyor.
Evet.
E, Meclisin kanunu, meclis tarafından çıkarılan kanunu. E, otuz Ekim bin dokuz yüz otuz üçte e, açılışı, resmi açılışı yapılıyor. E, savaş yılları tabii, e, savaştan sonra, Cumhuriyet kurulduktan sonraki ilk e, Ziraat Fakültesi. Savaşın etkilerinden kaçan işte Alman hocalar özellikle. İlk, ilk iki üç rektör Alman e, oluşuyor. Falke mesela en önemlilerden birisi. E, bu şekilde başlıyoruz yani bin dokuz yüz otuz üç yılında başlamış oluyoruz.
Evet.
E, bünyesinde e, e, Baytar ya da Veteriner e, Fakültesi, Ziraat Fakültesi tabii ki, Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün içinde tabii bilimler, e, el sanatları e, şeklinde yer alıyor. dört ya da beş fakülteden e, oluşmuş bir Yüksek Ziraat Enstitüsü ki şu anda e, üniversite denginde olan bir e, kurum olarak faaliyete başlıyor.
Evet ve Ankara'da başlıyor değil mi hocam?
Tabii tabii Ankara'da başlıyor. İlk İstanbul'da e, kuruluyor, ondan sonra bin dokuz yüz otuz üç yılında Ankara'da. E, aslında Ankara'da e, tarım eğitimi dediğimizde e, Daha eskiye de dayan, dayandırabilir. bin dokuz yüz yirmili yıllarda Çoban Mektebi diye e, işte Ankara ve civarındaki e, çiftçilerin, e, bitkisel üretim ya da hayvansal üretimle uğraşanların eğitilmeleri amacıyla yine bizim Ziraat Fakültesi'nin bulunduğu alanın biraz ilerisinde Keçiören girişinde e, şu anda da restore edildi, e, ziyarete açık durumda bir çoban mektebi e, kuruluyor.
Hmm.
Burada işte e, ne yapılıyor? Çiftçilere, e, hayvan yetiştiricilere çobanlık eğitimi, e, bitkisel üretime de e, nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili, bu arada da biliyorsunuz Ankara çayının kenarında e, bitkisel üretimde gösterilmiş oluyor.
Yani Atatürk ayrı bir önem vermiş tarım eğitimine anladığım kadarıyla, değil mi? Yani bu işin böyle ihtisas alanı olmasını sağlamış.
Kesinlikle e, zaten Atatürk Orman Çiftliği'nin kuruluşu veya devlet üretme çiftliklerinin kuruluşu Atatürk'ün talimatıyla biliyorsunuz. E, bir üniversitenin, üniversite denginde bir e, Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün kurulması da yine Atatürk'ün talimatıyla. E, ki şeye kadar devam etmişiz. bin dokuz yüz kırk altı yılında e, yine kanunla kurulan Atatürk'ten sonraki Ankara Üniversitesi'nin kuruluşuna kadar e, Yüksek Ziraat Enstitüsü olarak eğitimine devam etmiş. E, Ondan sonra bin dokuz yüz kırk sekizde de yine Ankara Üniversitesi'ne bağlanmışız.
Evet.
Bölünmüşüz. Ne yapmışız? Veteriner Fakültesi ayrı olmuş. E, Ziraat Fakültesi ayrı. E, Orman Fakültesi var, pardon. Orman Fakültesi de İstanbul Üniversitesi'ne gitmiş. E, güzel sanat, şey, el sanatları e, Ziraat Fakültesi'ne bağlanmış Ev Ekonomisi Yüksekokulu. E, tabii bilimler de yine e, Fen Fakültesi'nin e, temelini oluşturuyor.
Evet. Hocam peki bugüne nasıl geldi? Şimdi yani ta o yıllarda Atatürk'ün öncülüğünde tarım eğitiminin önemi anlaşılmış ve bununla ilgili adımlar atılmış. Ondan sonra bugüne nasıl gelindi? Şimdi bugün ziraat fakültelerimiz nasıl gelişti, dönüştü?
Evet.
Çünkü zamanın tarım teknikleriyle bugünün tarım teknikleri de aynı değil. Eğitim de değişmiş olsa gerek dolayısıyla.
Evet, evet, şöyle söyleyeyim. Ee, ilk e, kurulduğu yıldan e, bin dokuz yüz sanırım şeye kadar, e, YÖK kurulana kadar, bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar beş yıllık bir e, eğitim e, varmış e, ziraat fakültelerinde. E, ilk on ayı stajla e, başlıyor. Öğrenciler e, fakülteyi kazandıktan sonra staj e, yapıyorlar. E, ki e, yetenekleri varsa ortaya çıksın. Yoksa da e, zirai eğitimle ilgili yetenekleri, yetenek kazandırma amacıyla ilk on ay staj yapılıyor. Şimdi e, son işte YÖK'ten sonra da dört yıllık eğitime geçilmiş. Tabii staj, stajda eğitimin içine e, yediriliyor. İşte ikinci sınıf ve üçüncü sınıf stajlarımız var. E, o on aylık staj e, gerçekten önemliymiş. Bizim rahmetli bir hocamız var. E, ansiklopedi kalınlığında bir staj defteri hazırlamış o dönemde. Biz onu e, kitap haline getirdik. Yani e, ziraat eğitiminin e, başlangıcını oluşturan staj bu şekilde olmalı diye.
E, onu da e, öğrencilerimize gösteriyoruz, takdim ediyoruz. E, elli beş, bin dokuz yüz elli beş yılına kadar Türkiye'deki tek e, ziraat fakültesi. bin dokuz yüz otuz üçten elli beşe kadar e, ülkemizdeki tek ziraat fakültesi.
Hmm.
Ondan sonra sırasıyla Ege, e, Erzurum, e, Atatürk Üniversitesi, Çukurova, e, on dokuz Mayıs ve Bursa e, Üniversitelerinin kuruluşu takip etmiş ki Ankara Üniversitesi e, bunların kuruluşunda aktif rol almış. Sadece fakülte kuruluşunda değil, üniversitenin kuruluşunda da büyük emek e, göstermiş. Özellikle mesela Çukurova Üniversitesi'nde hala e, bizden gidip rahmetli olan hocamızın ismiyle anılan e, mekanlar bulunmakta. Diğer Atatürk ve şeyde de öyle.
Evet. Çünkü ilgi de arttıkça, değil mi? İnsanlar bu bölüme, fakülteye ilgi gösteriyor, okumak istiyorlar, bunun eğitimini almak istiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla farklı kentlerde de e, fakülteler kuruluyor, çoğaltılıyor. Peki şu anda durum ne? Şu anda ilgi nasıl hocam? Mesela geçmiş yıllarda kıyaslarsanız, böyle yıllara göre dağılımını yaparsanız e, nasıl bir dönüşüm gösterdi? Yani tarım eğitimi alma isteği.
Aslında evet. Aslında şey tabii e, sevmek gerekiyor yani mesleği sevmek gerekiyor. Ee, işte o on aylık staj önden olması e, mesleği tanıtma anlamında gerçekten e, önemliymiş. Biz şu anda mesela yedi artı bir denilen bir sisteme e, bir bölümümüzle başladık. Son dönem, ilk dönem ilk değil de son dönemde e, iş yerinde e, mesleki eğitim adı altında staj yaptırıyoruz. Ki mezun olduktan sonra özel sektörde ne nelerle karşılaşacağını yedinci yarı yılda görsün diye. Oradan da iş e, bağlantılarını kurup e, işe giren meslektaşlarımız var. E, şu anda e, eğitimle ilgili e, şey olarak puan olarak biraz düştü ama tarımın önemi hiçbir zaman kaybolmuyor. E, meslektaşlarımız da e, özellikle şunu belirtmek isterim. İş bulma konusunda e, sadece devletten e, şey beklemezlerse gerçekten e, tarımın şeyi açık, e, yelpazesi çok geniş, e, çok e, farklı alanlarda, tarımla ilgili alanlarda iş bulma e, olanakları var. E, on bir tane bölümümüz var. Tarımın on bir bölümümüz var. Tarımın bütün alanlarına e, hükmedebiliyoruz, hakimiz. Bahçe bitkileri, bitki koruma, peyzaj mimarlığı, e, su ürünleri mühendisliği, e, süt teknolojisi, tarım ekonomisi, tarım makineleri ve teknolojileri, tarımsal yapılar ve sulama, tarla bitkileri, toprak bilimi ve bitki besleme ve zootekni e, bölümleri yer almakta. iki yüz kişilikte bir öğretim görevlisi, öğretim üyesi kadromuz var. E, hocalar olarak da yeterliyiz. E, ilk kurulanız e, en büyüğüyüz diye e, belirtebilirim.
Zaten Ankara Üniversitesi köklü bir okul. Benim de okulum. E, böyle fakült, fakülteler farklı da olsa hocam, Ankara Üniversitesi <laughs> mezunu olmaktan ben de gurur duyuyorum, onu da söyleyeyim. E, ve e, şimdi tabii şu da var, şöyle bir anlayış da var. Yani bazı e, alanlarda, bazı mesleklerde, bizim mesleğimiz için de var bu. Hani ben o işi yapmak istiyorum ama eğitimini almasam da olur. Yani eğitim şart mı sanki? İşte sahada öğrenirim, piyasada öğrenirim diye. E, tarımda da var bu. Bazen aileden gelen, e, aileden süre gelen hani mesleği devam ettiriyorlar. İşte gençler hani zaten biz aileden gördük, öğrendik diyor. Eğitim alma ihtiyacı duymuyor. Ya da e, zaten tarım üreticisi olmak istiyor. E, şehirde yaşıyor ama gidiyor bir toprak alayım, ben bakayım orada öğrenirim diyor. E, sahada anlarım, öğrenirim diyenler de var. Hani eğitim şart değil bununla ilgili. Niye zaman kaybedeyim diye de bakanlar var. Ne dersiniz böyle bir düşünce yapısına?
Şimdi bu sabah bir üretici geldi. Gerçekten bayağı büyük kapasiteli bir hayvan yetiştirme işletmesi sahibi. İşte tabii ki hayvan yetiştirirken bitkisel üretim de yapması gerekiyor hayvanların yemini temin etme adına. Tamamını satın alarak yapsa e, karlı olmaktan çıkacağı için e, geldi. E, özellikle yem teknolojisiyle ilgili e, eğitim almak istiyorum hocam dedi. Yani özel olarak da eğitim almak istiyor.
Hmm.
Bu şekilde bilinçlenip e, ya da bilinçli davranan yetiştiricilerimiz de var. Ama e, ben bu işi yaparım ya da geleneksel olarak yaparım diyenler de e, gerek e, verimde gerekse e, yetiştirikte bir e, kayıp söz konusu olabilir. E, bu anlamda e, fakültemiz gerçekten e, yeterli. Ha, şeyden bahsedeyim. E, bulunduğumuz kampüste beş yüz, yaklaşık beş yüz dönümlük bir arazide e, pek çok bölümümüzün e, uygulama ve staj e, imkanına sahip fakültemiz.
Hmm.
Onun dışında beş tane de çiftliğimiz var. E, bir tanesi yaklaşık beş bin dönüm Haymana yolu üzerinde. E, Ayaş'ta var dört yüz dönüm. Bir tane yüz seksen dokuz dönüm bağımız var. E, Çifteler Sakarya başında alabalık işletmemiz. Bir de Gemlik'te zeytinliğimiz var. E, ne yapıyoruz? E, dönem boyunca Haymana ve Ayaş başta olmak üzere öğrencilerimizi dönem içinde haftanın her günü bu çiftliklere götürüyoruz ki e, eğitimlerini tamamlasınlar diye.
Hmm.
E, yazın ise yaz stajları var hem iki hem de üçüncü sınıflarda. E, altmış kişiyi, e, altmış öğrenciyi Haymana'da konaklatıyoruz. E, kırk öğrenci Ayaş'ta, yirmiye yakında Kalecik'te öğrencimize staj e, imkanı vermiş oluyoruz. Staj gerçekten
Alanla da tanıştırıyorsunuz hocam. Sahaya da çıkarıyorsunuz yani sadece e, kampüste değil.
tabii tabii, tabii yani E, yani temel eğitim, yani fakülte eğitimi tabii ki yeterli. Hocalarımız donanımlı olarak bu eğitim veriyorlar ama mesela bir hayvan yetiştirdiği, hayvan işletmesinin nasıl olması gerektiğini, işte süt sağımı, e, sütün muhafazası, nakli, yumurta kümesi e, veya bitkisel üretimde mesela önceki hafta çok şey yapmadık ama bir hasat bayramı gibi öğrencilerimiz için yaptık. Normalde e, sabahki programlarınızda da var e, küresel ısınmanın etkisi ya da iklim değişikliğinden dolayı ciddi manada bir verim kaybı var. E, çiftçilerin durumu iyi değil. Bizim de verimimizde gerçekten düşüş var bu sene. Yapmak istemedik ama yine de öğrenciler e, bir şey görsünler, e, hasat etkinliği görsünler diye e, büyük bir coşkuyla onu yaptık. E, Ayaş'taki işletmemizde de fidanlığımız var. kırk bin adet fidan üretebiliyoruz kapasitemiz. Orada işte Ayaş domatesi, e, salatalık, biber, patlıcan vesaire gibi sebzeleri de üretiyoruz. Orada da yine öğrencilerimiz yatılı olarak üç öğün yemeği bizden olmak üzere e, hem Haymana'da hem Ayaş'ta üç dönem, yani toplamda işte yüz, üç yüz, bir de fakülteyi sayarsak yaklaşık beş yüz civarında öğrenci e, staj yaptırabiliyoruz.
Çok güzel.
Bir yaz sürecinde.
Şimdi bu anlattıklarınızın anlattıklarınızdan hareketle eğitimli bir e, tarım üreticisiyle, işte alaylı denir ya, eğitim almayan bir tarım üreticisi arasındaki farkları anlayabiliyoruz ama hocam sizden de dinleyelim. Neden önemli tarım eğitimi almak?
Yani şöyle, az önce verdiğim örnek çok önemli. E, iki bin başlık e, büyükbaş hayvan çiftliği kurmuş e, yetiştiricimiz, vatandaşımız. E, ama eksiği hissetmiş yani.
Ha, eğitim almam lazım diyor.
Diyor ki yem teknolojisinde mutlaka bilmem gerekiyor diyor. Tamam, e, yem bir şekilde alıyoruz veya işte yonca veriyoruz ama bunun hayvanın fizyolojisine veya işte sütüne, etine neler kattığını bilmem gerekiyordu. Bu manada e, ziraat mühendisliğinin önemi gerçekten büyük. E, eğitimi almak e, o anlamda gerçekten e, önemli. E, fakültemizde de e, çift dal ya da e, yan dal da mümkün. Mesela atıyorum zootekni bölümünde okuyan bir öğrencimiz e, bitkisel üretimle ilgili de e, yan dal yapabilir, yan dal eğitimi alabilir. Çift ana dal yaptığında iki bölümden de diploma almış oluyor. Onu yapan öğrencilerimiz de var, mezunlarımız pardon, ziraat mühendisleri meslektaşlarımız. Dolayısıyla kendini biraz daha donanımlı hale getirmiş oluyor.
Evet. Hocam malum şu anda akıllı tarım da çok e, gündemde. E, teknolojinin geldiği nokta, e, küresel e, ısınma, iklim değişikliği, akıllı tarımı da artık mecbur kılıyor.
Evet.
E, su kaynaklarının e, oran orantısız bir şekilde kullanılmaması çok önemli. İklim değişikliğine hazırlıklı olmak lazım. E, yani bunlar tabii yeni dönemin getirdiği farklar.
E, dolayısıyla şunu soracağım, lafı şuraya getirmeye çalışıyorum. E, Ziraat Fakülteleri eğitiminde mesela Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde bunların da e, farkındalığı yaratılıyor mu? Bunlara dair bir eğitim var mı? Entegre mi teknolojiye? Akıllı tarım mesela?
Az önce bahsetmiştim. Ya fakültemizde tabii ki eğitim olarak e, şeyi veriyoruz. Akıllı tarımla ilgili eğitim ya da dersler veriliyor. Uygulamalar çiftliklerimize yapılıyor. Mesela sulamayla ilgili gerçekten e, e, vahşi sulamadan biz vazgeçtik.
Hmm.
E, damla sulama ya da e, sentripivot dediğimiz modern sulama yöntemlerini öğrencilerimize uygulayarak gösteriyoruz. Yani biz böyle yapıyoruz, siz de böyle, bu şekilde görün diye. E, işte e, drone teknolojisi vesaire hepsini kullanıyoruz. Onun dışında az önce söylemiştim, özellikle tarım makineleri bölümü için yedi artı bir sistemine geçti bölümümüz. yedinci yarı yılda ya da son yarı yılda iş yerine, iş yeri eğitimine gidiyor. İşte bu çiftlikler olabilir, e, tarım makineleri işletmeleri olabilir. Orada e, detaylı olarak bunu görüyorlar. Yeterli olarak e, yetiştiklerini söyleyebilirim. Ancak e, tabii ki e, dört yıllık eğitim e, bir genel eğitim. E, eğer hani ihtisaslaşma istemiyorsa, e, örneğin bahçe bitkileri e, uzman olmak istiyorsa yüksek lisans ve doktorayı e, mezunlarımıza öneriyoruz.
Hı. Hmm.
Ya ben bu işi yapacağım, ben bu işi yapacağım diyorsa tamam dört yılla başlayabilir ama ben işte e, atıyorum e, zooteknik bölümü mezunuyum, e, koyun yetiştiriciliği yapmak istiyorum.
Tabii eğitimi devam ediyor.
Onun yüksek lisansını yaparsa daha detaylı olarak bilgileri e, temin etmiş olabilir.
Peki mezunlar hocam, yani sizden mezun olmuş ya da başka bir ziraat fakültesinden mezun olmuş bir kişi yoluna nasıl devam ediyor? Süreç nasıl işliyor onun için? Hangi alanlarda e, iş yapabiliyor? Hangi mesleklere yönelebiliyor? Geniş bir alan var mı?
Üç tane diploma veriyoruz biz. Ziraat mühendisliği e, fakülte bünyesinde, su ürünleri mühendisliği ve peyzaj mimarlığı. İşte peyzaj mimarlığı da, pek daha çok belediyeler ya da özel sektörde iş bulabiliyor. Son dönemde özellikle peyzaj mimarlığının önemi arttı. Su ürünleri mühendisliği e, bölümümüz var ki onların e, biraz daha rekabetçi fazla. E, on dokuz tane su ürünleri fakültesi var. Bu arada toplamda Ziraat Fakültesi de kırk sekiz tane var. Onu da belirteyim.
Hmm.
Gerçekten bir rekabet ortamı. E, Tarım Bakanlığı en büyük paydaşımız.
Hmm.
E, kamu anlamında işe almayı en fazla Tarım Bakanlığımız yapıyor. Ama tabii e, mezunlarımıza tavsiyemiz, e, bizi tercih edecek adaylarımıza tavsiyemiz, e, hedef olarak Tarım Bakanlığı'nı e, lütfen koymasınlar.
Hmm.
E, çünkü e, tarımın pek çok özel sektörde ya da şeyde e, kurumlarda yeri var. Özellikle mesela bitki koruma bölümü mezunları, ilaç, e, tabii, zirai mücadele ilaçlarında ya da tarım teknolojilerinde yer bulabiliyor, kendilerine iş imkanı bulabiliyorlar.
Peki seçim sürecinde tavsiyeleriniz var mı hocam? Şu anda malum e, sonuçlar açıklandı, süreç yaşıyorlar.
Evet.
Kararsız olanlar olabilir. Hangi fakülte, yani şehir konusunda belki üniversite konusunda kararsız olanlar olabilir. Fakülte konusunda kararsız olabilirler. E, ne önerileriniz var?
Seçim sürecinde şunu söyleyeyim, beş yüz dekar bir alandayız. Üç e, parçadan oluşan bir kampüsümüz var. E, üçü de birbiriyle bağlantılı. Özellikle mesela e, şehir arası yol geçiyor. Önceden problemdi karşıya geçmek falan. E, kampüsler arası üst geçit e, belediye tarafından yapıldı. Şu anda rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Fiziksel aktivite dostu bir e, fakülteyiz. Ama e, nedir? Şehrin göbeğindeyiz. E, iki metro durağı, Keçiören metrosunun iki durağının arasında. Bir durakta inerse bir köşesinde iniyor. Diğer durakta inerse öbür köşesinde iniyor. Sosyal e, imkanlarımız az gibi görünmekle beraber e, doğayı, tabiatı seven e, adaylar için gerçekten e, inanılmaz güzel bir, e, bir kampüsümüz var. E, onun dışında yemekhanelerimiz var öğrencilere hizmet verebildiğimiz. İki tane de yurdumuz var. Bu gerçekten çok önemli. E, yurttan e, çıkıp direkt yürüyerek e, derslerine gidebilirler. Yani beş on dakika kala bile çıksa şeyden e, en uzaktaki dershaneye bile yetişebilirler. E, zevkle, e, severek okuyacaklarını düşündüğüm bir e, fakülteye sahibiz. Tercih edenlere e, başarılar diyorum. Zor bir şey değil, fakülte değil. E, kolay ama e, dediğim gibi dört yıldan sonra ben mezun oldum, işte şu alanda şey yapayım demek istiyorlarsa mutlaka yüksek lisans ve doktorayı da öneriyorum.
Yani yüksek lisans ve doktora da öneriyorsunuz. Peki o dört yıl içinde lisans eğitimi sırasında e, hocam, yani bize de çünkü üniversiteye girdiğimizde, şimdi sizinle bunu konuşunca aklıma geldi. Hep hocalarımızın tavsiyeleri olurdu. İşte dört yıl buradasın, bak şunu yap, şu e, kulübe üye ol. İşte bizim de mesela okulumuzda gazetesi vardı, radyosu vardı, işte kendini geliştir, çeşitli böyle tavsiyeleri vardı. Sizin de o dört yıl için hani o dört yılı dolu dolu hem sosyal anlamda kendilerini geliştirmek, tabii öğrenciler için sosyalleşmek de çok önemli. Hep ders derste olmaz.
Evet.
E, o ayrı bir tarafa ama e, mesleki anlamda, eğitim anlamında kendini geliştirebilmeleri için Ziraat Fakültesi'nde, Ankara Üniversitesi'nde kendi, o eğitimden tam anlamıyla randıman alabilmeleri için önerilerinizi de alalım. Dört yıl nasıl geçirsinler?
Tamam.
Şimdi eğitimle ilgili e, kütüphanelerimiz var. Bunu söylemeyi unuttum. Mesela ders e, sınav dönemlerinde tam dolu olarak neredeyse faaliyet gösteriyor. Üniversitemiz sağ olsun e, sınav dönemi dışında da onu söylemeyi unuttum. Her sabah mutlaka çorba ikramı var e, öğrencilerimize.
Hmm.
Her sabah e, çorba ikram ediyoruz. E, sınav döneminde ise e, kütüphanelerde çorbaya ilaveten çay sürekli bulunmakla beraber akşam üzerleri işte e, atıştırmalık ya da e, öğün olabilecek e, ikramlar da bulunuyor. Sosyalleşme adına e, çok sayıda şeyimiz var, e, topluluklar var.
Evet.
E, işte tiyatro topluluğu var, örnek veriyorum. E, okçuluk topluluğu var. E, bayağı bir elliye yakın üniversite bünyesinde bulunan topluluk var. E, onlara katılabilirler. Benim e, acizane birinci sınıftaki öğrencilere e, tavsiyem Ankara'da bulunan, büyükşehirde bulunan, başkentte bulunan avantajı e, değerlendirmeleri ve yabancı dili geliştirmeleri.
Hmm.
Tamam, bir şekilde e, liseden ya da üniversitede de e, var İngilizce ama e, bizim TÖMER gibi bir kurumumuz var. E, dil eğitimi gerçekten e, eşsiz e, ve öğrencilere de çok ciddi manada yüzde altmışa varan indirim sağlanıyor.
Evet.
Dört yılda uzun bir zaman İngilizceyi e, belgelendirip, sadece belgede yetmiyor da aktif olarak konuşacak hale getirip e, ondan sonra piyasaya çıkmak gerçekten e, önemli diye her seferinde belirtiyorum. Buradan da e, eğer tercih edecek adaylar varsa onlara da bu şekilde e, baştan söylemiş olayım. İngilizceyi çözsünler.
Evet, yabancı dil önemli. Kütüphane teşvikleriniz de gerçekten çok e, güzelmiş.
Evet.
Kütüphaneye de teşvik ediyorsunuz. Onu da öğrenmiş olduk. Başarılar diliyoruz e, öğrencilere bundan sonraki seçimlerinde. Umarım herkes e, sevdiği işi yapar. Öyle bir gelecekleri olur. Hocam e, sonuna geliyoruz artık programımızın. Son bir mesajınız var mı kapatmadan?
Evet. Ama bizi tercih edecek öğrencilere gerçekten hoş geldiniz diyorum. Ee, dediğim gibi zevkli, e, bir de sevmeleri gerekiyor. Yani tarımı, üretimi e, sevmeleri gerekiyor. İşte ne bileyim tohumdan bitkinin çıkışı mesela lisede fasulye çimlendirir. Burada e, atıyorum bahçe bitkileri önünde her türlü sebzeyi görmeleri mümkün. Hayvancılıkta yine doğum vesaire. E, fakülte bünyesinde e, büyükbaş hayvanlarımız, keçilerimiz, koyunlarımız, e, hatta kümesimiz var yani yumurta kümesimiz var. Bunları görmeleri de mümkün. Eğer işi seviyorlarsa e, hayatta da başarılı olacaklarına inanıyorum. E, yürekten e, geleceklerini tebrik ediyorum size.
Peki, çok teşekkürler hocam katıldığınız için.
Teşekkür ederim ilginiz için. Çok e, kolaylıklar, iyi günler diliyorum.
Sevgili seyirciler, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Hüseyin Atar canlı yayınımızdaydı. Neden Ziraat Fakültesi, nasıl eğitim veriyorlar, tarımda eğitim neden önemli, nasıl başladı, hepsini konuştuk. Ve artık programımızın sonuna geldik. Yarın saat on ikide yine Agroekonomi'de buluşalım. Ekonominin başlıklarını birlikte konuşalım. Görüşmek üzere.
Daha verimlisini hedefleyenlerin tek tercihi Toscano.
Deutz-Fahr'dan yılın en büyük biçer döver kampanyası. Yakıt tasarrufu ve düşük tane kaybı konusunda kendini kanıtlayan, Türkiye'nin en çok tercih edilen ikinci biçer döveri olan yeni nesil Deutz-Fahr Stage beş C altı bin iki yüz beş modelinde peşin fiyatına üç yıl vade ve yılda tek ödemeyle K D V, faiz, masraf yok. Haydi sizleri de şanslı ilk yirmi müşteriden biri olmak için en yakın bayilerimize bekleriz. Deutz-Fahr. Gerçek güç, gerçek performans.
Civcivlerinizin gelişiminden memnun değil misiniz? O zaman bize ulaşın, Gordes civciv yemi çeşitlerini kullanın, işletmenize kâr ettirin. Çevrenize söyleyin, onlara da kâr ettirin.
Ben Ercan Karasu, Uba Gübre Genel Müdürü. İşimiz gücümüz gübre.
Toprak. Dünya üzerinde yaşayan her ulusun vatanım dediği kutsal hazine. Özduman olarak bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri bu toprak için çalışıyor, bu toprak için üretiyor, kalite ve ergonomiden ödün vermeden yeni fabrikamızda Türk ve dünya çiftçisine hizmet etmeye devam ediyoruz. Özduman ismiyle dünyanın dört bir tarafına ihracat gerçekleştirerek ülke ekonomisine katkı sağlıyor, yaygın servis ve geniş bayi ağıyla sektörün önde gelen markası olduğumuzu kanıtlıyoruz. Özduman, bereketli tarım, yüksek verim.
Üreticimiz bilir. Agro Troya yaparsa en iyisini yapar.
Ürün almak isteyen, mahsul almak isteyen, para kazanmak isteyen bu işi yapacak yani. Yapınca da Kopenhag.